Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi ahfer yani Ahmet Can Dündar ve Feride Özdinç kavga etti ve bunlarla ilgili duygusal, üzücü editler yapmışsınız. Ahfer edit videolarını izleyip tepki vereceğiz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız kanalıma destek vermiş olursunuz. Şimdi zamanı izlemeye başladık.
Taşındım. Evden. Taşındık ya, öbür yakadan bu yakaya geldik, hala banyomun giderinde onlar.
İzliyoruz bakalım.
Demişim sana zaafım var demiştim, artık zaafım yok. Ben bizi farklı sanmıştım. Yalan yok, harbi kanmıştım. Sen bana
Yalan yok, harbi
Öpücük atalım hadi.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim.
Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok yani. Daha kavga edip böyle
Gözüm arkada yollar, gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda, gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi sollarda.
bu neymiş? Yollarda, yollarda.
Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi
Arkadaşlar Feride'ye edit yapın. Ondan sonra Ahmet Can Dündar'a falan edit yapın. Yani illa ahfer edit yapmanıza gerek yok. Yani artık onlar da istemiyor yani. Rahatsız oluyorlar, anladınız mı? İstemedikleri şeyi yapmak biraz ayıp bir şeydir. Onun için.
Söyle birkaç cümle. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim?
Çok sempatik kız oğlum ya bu arada cidden.
Bu Feride ile benim aramda bizim ikimize bizden başka kimse zarar veremez. Yani onun hakkında ancak ben konuşurum, benim hakkımda ancak o konuşur.
İkimizin problemi, biz aramızda çözeriz.
Aga, aga.
Bize bizden başkası zarar veremez. Bunlar yok.
Feride her şeyi bitirmiş arkadaşlar kafasında bu arada. Çok duygusal editler var bu arada cidden yani.
Feride'yi kimse çekemiyor. Helal olsun Feride, her zaman arkandayım.
Kim bu?
No, no face no case. Bebek, kimseye yapmam jest. Hola hola.
Melih bile Feride'nin arkasında, bir de Melih dedik onlar barışırlar, aynı projedeler.
Döndür döndür çek. Hata olur, yanlış olmaz, her şey bu kadar net. Senle denk değiliz. Git git başka bir düşman seç. Keke dönüyor ciro.
Şimdi arkadaşlar hani Feride'yi sevene gidip sorsak kim haklı diye Feride der. Ahmetcan'ı seven bir kişiye gidip kim haklı diye sorsak Haldun'u seven gidip, yani anladınız mı? Kimin takipçisine sorsak o diyecek ki ben onu daha çok seviyorum. Bu takipçi değil, büyük ihtimal tanımıyorum da Melih. Herhalde influencer, TikTok'ta yayın yapan biri Melih Yıldırım diye bir arkadaşlar. Yani Feride'yi sevdiği için böyle dediğini düşünüyorum. Yani olayla alakası bile yoktur, anladınız mı? Onun için sosyal medyada gördüğünüz, duyduğunuz şeylere pek inanmayın arkadaşlar. Yani şimdi ben burada Ahmetcan'ı ya da Feride'yi kötülemiyorum. Olayı bilmiyoruz, anladınız mı? Olayın arka planını bilmiyoruz. Kavgada, tartışmada neler yaşandı, kim kime ne dedi, kim neler oldu falan bilmediğimiz için sadece kamera önünde gördüğümüz şeylere inanarak şeyler söylüyoruz. Ha bunlar belki bir kurgudur, belki bir primdir. Olamaz mı? Sosyal medya arkadaşlar burası.
Yani ben artık sosyal medyada hiçbir şeye inanmıyorum. Yani psikolojik ben dediğim gibi arkadaşlar yani ama olayda herkesin haklı olduğu ve haksız olduğu kısımlar var. Mesela Haldun %100 haklı, bak 99 demiyorum. Haldun %100 haklı. %100 haklı arkadaşlar. Haldun'un açıklamasını izledikten sonra dedim ki bu dedim ya, yani açıklama böyle yapılır dedim. Anladınız mı? Helal olsun. Ya,
Yani 7 yaş farklı biriyle sevgili olur muydun?
25 yaşında biriyle sevgili olurum. Ne var? Zaten erkekler geç olgunlaşır.
bugünden sonra belki aktif arkadaşlar, adamlar tartış etti. Tartış etti. Konuşmayı unuttum. Tartışma yaptı arkadaşlar. Tartışma yaptı. Yani birbirleriyle tartıştı, kavga ettiler. Ayla ahfer editi yapıyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Ahfer bitti yani. İnanmak istemiyorsunuz ama bitti. Videoyu benim kanalıma abone olursanız bu tarzda tepki videolarının devamı gelecektir. Hangi diziye, hangi filme editlerine tepki vermemi istiyorsanız ya da hangi TikToker'lara tepki vermemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalın ismi zaten Mustafa Tepki. Tepki videoları gelmeye devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Siz ne düşünüyorsunuz? Kim haklı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ekrandaki videolara tıklayarak da önceki açıklamalara tepki vermiştik. Videolara gidebilirsiniz. Kaçtım ben. Bay bay.